Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere 14. 6 yıldız rütbe 4 şampiyonumuzu göstereceğiz. Dünkü canlı yayınıma gelenler orada gördü hangisinin rütbe 4 olduğunu önceden. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Evet, Kingpin'i attım arkadaşlar. 14. 6 yıldız rütbe 4 şampiyonum oldu. Şöyle şampiyonun bilgilerine gelelim. Bunun süper yeteneğini 65 seviyeye çıkarmıştım. Sonra bir kere daha kopyalamıştım kristallerden açınca. 65 kopya olması yeterli Kingpin'in arkadaşlar. Neden? Çünkü 65 seviye oldu mu arkadaşlar, fix dövüşe 3.18 adet öfke ile girerek turnuvaya kötü niyetini getirir özelliği. 65 ile 199 fark etmiyor bu özellik mesela arkadaşlar. 199 seviye olsa dövüşe 3.99 adet öfkeyi getirerek turnuvaya kötü niyetini getirir. Yuvarlak hesap dediği için o 3.99 4'e yuvarlanmıyor, 3'e yuvarlanıyor. İngilizcesinde rounded down diyor. Rounded up demiyor. O yüzden 200 kopya olması lazım bunun 4 olması için. Bir öfkede yani o kadar kopya fark etmeye değmez. Hemen onun altında da boyun eğdirme taklidi sona erdiğinde her bir etkinleştirme şansı %60.41 olan en fazla 5 adet öfke kazanmak için şansa sahiptir. Ha tabii 200 kopya olsa bu en iyisi. Ama 85'te de yani 5 öfke, 85 veya 65 seviyedeyken de 5 adet öfke kazanması gene mümkün. %50'nin üstünde oluyor. O şekil. Kingpin'de dikkat etmeniz gereken bir özellik de arkadaşlar, temel yenilenme hızının normalden yani %100 yerine %50 olarak ayarlanması. Herhangi bir karo ile birlikte canınızı yenilerseniz unutmayın, o can yenileme karosu size daha az can yeniletecek. Onu da unutmayın. Ama yenileme hızını değiştiren tüm etkilere bağışık olduğunu da hatırlarsınız zehir dışında. Zehir de üstünden kaldırıyor genelde zaten. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'nda ve sonra hikaye macerasına ineceğiz. Burada bana sorular geliyor arkadaşlar. Benim taş adamım R4 değil. Göstereyim şöyle. Sadece 200 kopya. O yüzden P'si bu kadar yüksek görünüyor. 200 kopya olduğu için. Gördüğünüz gibi rütbe 3 yazıyor. Onu da bir netliğe kavuşturayım dedim. Evet. Şimdi Efsaneler Diyarı'na gidelim önce. Bakalım ama ittifak macerasının 5. günde başlamış. Evet, Kingpin'in olmazsa olmaz sinerjilerinden Joe Fixit veya Hood arkadaşlar biliyorsunuz. Benim Joe Fixit'im R4. Kesinlikle o yüzden Joe Fixit'le mükemmel bir takım oluyor. Bakın gördüğünüz gibi ya Hood ya Joe Fixit. Kingpin %100 öfke temizleme yetenek sabiti veriyor. Bay Sinister'ı da ekstradan getirdim. Bay Sinister'da Kingpin rakibin bir özel saldırıya başvurduğu her defasında gücü kilitlenmiş hale getiriyor. Güzel bir özellik bence. Bay Sinister'ın verdiği. Onun dışında Kingpin'in şu korkusuz durdurulamaz halde pasif olarak kaçılamaması ve %15 saldırı vermesi de güzel ama şart değil. Yani Elektra ve korkusuzu kim getirmek ister? Bay Sinister da getirmek istemez kimse ama Joe Fixit veya Hood getirilir. Kesinlikle. O yüzden o sinerjiyi yaptım. Her türlü ekstradan da Sinister yapmak istedim. Evet. İlk önce kış askerini de deneyelim. Ondan sonra doğru hikaye macerasına. Evet, 51.000 saldırı sağlığı vardı gördünüz. Biraz da acele girdim. Bakamadım saldırı puanına. Evet, gördüğünüz gibi 3 öfkeyle başladık.
Evet, güç kilidini yedi. Şimdi ben bunu duvara gidip durdurulamazını, yani hiddetini aldırırım. Ah, geriye çekilme şansı oldu. Şimdi L2 atıyorum, güç kazanmasın. Aynen böyle. Ne güzel gidiyor götürüyor değil mi arkadaşlar? Gelsin. Hiddeti de aldık. İki tane boyun eğdirme. Hadi bile bir atalım. Bozmanın kuvvetine bakın. 1482 vuruyor. Mesela hemen gene boyun eğdirmeye gireceğiz. Hatta şöyle girelim. Oh, 2 hiddet aldık. 5'e çıkardık. 2 tane boyun eğdirmeyle dolaşıyoruz resmen. Evet, 2 oldu gene. Hop. Ve L1. Hasarı görüyorsunuz arkadaşlar. Çok da kısa sürede indiriyor. Üstüme zayıflatıcı almamama rağmen. Joe Fixit'in hiçbir etkisi yok. By Sinister'ın etkisi oldu sadece. Gücünü kilitliyor falan, hiddeti aldık. O açıdan iyi oldu. Evet, 1 dakika 15 saniye 70 vuruşta aldı gördüğünüz gibi Kingpin. Buff yiyince gerçekten mükemmel oldu. Evet, burada daha fazla göstermeye gerek yok. Bu dövüşü göstereyim dedim sadece. Ama çok güzel dövüyor değil mi? Şimdi Efsane Labirentine gitmeye hiç gerek yok ama oraya da giderim isterseniz bir kere. Yani asıl denememiz gereken bir yer var. Şöyle 8. saniyeye devam edelim. Tabii 7. saniyeye gireceğiz biz. 8 değil. Bakalım 7-2-3 müydü? 7-2-3'e gireceğiz sanırsam. Aynen 7-2-3. Ronan'la başlayan yoldan gideceğiz. Burada enerji kabulü, buz ve şimşek var. Yani deli gibi üstümüze zayıflatıcı alacağımız bir yer. Bakalım Kingpin nasıl gidecek burada. Joe Fixit'i de getirdim. Tabii ki burada Joe Fixit lazım. Zayıflatıcıları hızlıca kaldırmak lazım üstümüzden. Kaldırmasak da boyun eğdirme ile çeviririz zaten. Ama böyle daha hızlı. Evet, bakalım nasıl alacak. Bir de burada 700 saldırı desteği var 6 yıldızları, onu da unutmayın. Bak nasıl yürüyerek vuruyor. Evet, hızlı dövüştüğümüzde bazen kaldırmaz arkadaşlar zayıflatıcıları. 0.5 saniye dolum süresi var öfkeye çevirmenin çünkü. Onu da unutmayın. Evet, 3 boyun eğdirme şimdiden. Hoppa, nasıl hasar veriyor görüyorsunuz. 4 boyun eğdirme.
5 boyun eğdirme ve bozma 2573 vurdu gördüğünüz gibi. Nasıl hasar veriyor görüyorsunuz. Evet, burayı tek başına bitirir mi görelim bakalım. Nasıl enerjiyi kullanacağımız yer yok şu anda. Savaş alanları için alçalmayı bekliyorum sıralamada. Ondan sonra aylık macerayı da bitirdim. Yeni aylık macera da yarın geliyor. İyiyiz o yüzden. Devam edelim şöyle. Boyun eğdirme. Yavaş dövün diyeceğim eğer bunları hızlıca çevirmek istiyorsanız ama 0.5 saniye dolum süresi var dediğim gibi. 3 boyun eğdirme gene. 4. Ama tabii L3'ünü attırmamız lazım. Abi de oradan yetişecek miydi bana şimdi bu? Ya hep ya hiç olan Beast yapmışlar resmen. Her boyun eğdirme bittiğimde ekstra öfke de alıyorum. Hadi bir kritik. Ah be. Valla kritik vurmamasına rağmen çok mükemmel vuruyor. Aslında Kingpin'e bağlayabileceğim bir andacım da var ama Kingpin çok kritik vurmuyor. O yüzden yani bağlamıyorum o andacı. Kritik vuranlara bağlıyorum. Kara Panter andacı oluyor o. 45 saniyede aldık bunu da. Devam edelim. Carnage. Ben burada Joe Fixit'i getirmesem de olurmuş. Deli gibi zayıflatıcı alıyoruz üstümüze çünkü. 44.000 kritik gördüm. 5 boyun eğdirme. Oho, nasıl vuruyor görüyorsunuz ya. Vallahi mükemmel götürüyor zayıflatıcı atan yerlerde yani. Devam edelim. Bu macerayı bitirmek istiyor insan ve sonra o kadar keyifli ki çıkmak istemiyor gerçekten. Hele bir de özel saldırı atmasına izin vereyim rakibin bakalım. Gücünü bir kitleyelim. Bir ağır saldırıya boğalım duvarda. Bakalım o nasıl olacak. De bunları özel saldırı attırmak çok zor gibi burada. Bir türlü atmıyorlar. Heh. Attı nihayet. Güç kilidini yedi. Ha, her seferinde de geri çekilip vuruyor ya. Ha şöyle. Ha. <laughs> Hay Allah'ım ya. Bir üçüncüyü alamadım. Her seferinde geri çekildiler. Evet, hallettik. Yine biraz daha yedik sadece. Bakalım sırada ne var? Medusa.
Kingpin'de Joe Fixit'te canını güzel yenileyen şampiyonlar bu arada. Dün istilaya girdiğimde iyi götürmemi sağladılar. Sonra berbat bir kara kombinasyonu geldi. Karşıma onda yapacak hiçbir şey yoktu. Oh 58.000 gördüğünüz gibi. Maşallah maşallah. Otomatik engellemem bittiyse. Evet, kritik oranı çok düşük ama dediğim gibi çok az kritik vuruyor ama yüksek olsaydı çok dengesiz bir şampiyon olabilirdi. Gerçekten onu bir kontrol edeceğim. Son bir kez. Rock. Şimdi sırada ne çok mutant koymuşlar bu yola da ya. Ama hepsini hallediyor. Kingpin çoğu mutant hero'yu da hallediyor arkadaşlar. Öyle güzel bir yanı var. Savaş alanlarında mutantlara kullandığım da oluyor benim Kingpin'i. Mesela Havok'a kullananlar oluyor. Plazmasını bastırmasına izin vermemeniz lazım. Tabii ki Havok'a karşı deli gibi pat plazma hasarı alırsınız yoksa Havok'tan. Ama kullanan oluyor. İşe yarıyor çünkü. Hayır, havaya vuruyor. Havaya ağır saldırı atıyor. Ne bu ya? Oh oradan nasıl uzanıyor? Anlam veremediğim şeyler de oluyor tabii ki bu esnada. <laughs> Gelsin bakalım. Ve 4 boyun eğdirmeyle gene bitirdik. Evet, Gambit'ten derken mesela gördüğünüz gibi yolu tek başına getirdi. Joe Fixit ve By Sinister sinerjisi kesinlikle şart değil. Böyle Joe Fixit'i veya Hood'u getireceğiniz zaman Kingpin'in yanında yavaş dövüşmenizi öneririm. Böyle üstünüze kısa sürede zayıflatıcı alıyorsanız. Çünkü tehlikeli, kaldırmayabilir. Seçim karosuna atlayalım. Şimdi burada normal dövüşeceğiz. Hitmonkey. Üstümüze zayıflatıcı almıyoruz burada. Sadece bu macerayı bitirmek istedim. Buraya kadar gelmişken bakalım yaşam döngüsü. Ağır hücum karosu var. Onu çok merak ediyorum. Ağır hücumla fena olur. Bir de çünkü By Sinister'la gücünü kilitleyeceğiz. Şimdi rahat ağır saldırı atarız. Oh ne vurdu gördünüz mü? Yok bunu indiremeyiz. Fena vuruyor ya. Kaçış da yapıyor. Olduğu kadar boş verin. Ah kaçamadım. <laughs> Olsun olsun.
Telefon ısınmış tabi. Video çektiğim için kaçamıyorum. Geç algılıyor komutları, yoksa çok kolay Hitmonkey'nin L2'sinden kaçmak. Evet, bu macerayı sonuna kadar götürüyor gördüğünüz gibi. Hitmonkey'i de alırsınız. Orada yere düşürdüğünde kaçmasa daha rahat aslında. Hadi bir de Efsaneler Labirenti'ne girelim. Videonun başında söylemiştim. Tabi Efsaneler Labirenti'nde beyaz manyetadan faydalanamayacağız. Kötü karakter olduğu için Kingpin. Bakalım ama rakibi sersemleterek dövüşmemize gerek yok. Bakalım bunu kaç vuruşta alacak. Güzel yanı çünkü Kingpin'in canını yeniliyor. Siper yerine normal blok yapın daha iyi. Ama hep adam geriye çekilip üstümüze geliyor ya. Çok sinir bozucu bir şey bu. Evet, boyun eğdirmeye girdik gördüğünüz gibi. Şimdi geri çekilemez. Hiddeti de aldık. Aynen böyle. Gel bakalım. Gelmemeyi tercih etti. O zaman normal dövelim. Hadi bir L1'deki bozmamızı atalım. Fiziksel direncini yok sayar bazen. Ay gene kaçmayı başardı ya. Resmen yani minnacık bir mesafe var, onda bile <laughs> geriye çekilebiliyor yani. Evet, 7 L3 bizden 50k vurdu gördüğünüz gibi. Kingpin'in L3 çok iyi vuruyor. Aman L3'ü de dolmak üzereymiş. Zaten %100 dolmak üzere olur L3'ü şu durumda. Size de bazen şöyle gelmiyor mu? Adam yanımıza uçarak geliyor bazen. Normalden çok daha fazla hızlı koşuyor gibi geliyor adam bazen üstümüze. Yoksa bana mı öyle geliyor? Bildiğiniz uçuyor adam. Bakın gene uçtu. Bence bazen uçuyor bunlar gerçekten. Evet, hızlı dövüyorum. İki boyun eğdirme oluyor. Çok güzel. Ve gene geri çekildi tabii ki. <laughs> Şöyle hiddet alalım. Ha.
Şimdi gene boyun eğdirmeye gireceğiz. Aynen. Hiddetleri iyi alıyor. Ama dediğim gibi kritik az vurduğu için bu Kızıl Hulk dövüşü uzun sürüyor. 1450 falan vuruyor gördüğünüz gibi. Bir şunu atalım da. Heh. O zaman iyi vurur. Gördüğünüz gibi çıkmıyorum boyun eğdirmeden. Süper yeteneği sağ olsun. Kopyalı olmasa arkadaşlar boyun eğdirmeden kolay çıkarsınız. Ve 7. Ah be. Neyse sorun değil. Bir tane kazandık galiba. Taktiği sevdiniz mi arkadaşlar? Vallahi çok keyif alıyorum ben. Canını da fulluyor çok güzel. Onu da görüyorsunuz. Allah'ım ya, kaçış yapıyor hala. <laughs> Hiddeti aldık. Vay be, vallahi iyi vuruyor kritiği şimdi. İyi vurmaya başladı. Ay sersemletmene senin. <laughs> Oh maşallah. Hiç çıkmıyorum boyun eğdirmeden bu arada gördüğünüz gibi. Ay amma sersemletti. Bir dokunuyor bana, sersemliyoruz. Uy, dolmuş. Şöyle atalım L2'yi gene. İner artık. İşte bu kadar. 46K göbek saldırısı. Biraz sürdü tabii. 4 dakika 32 saniye ama 244 vuruşta alıyor gördüğünüz gibi Kızıl Hulk'ı. L3 çok fena vuruyor. Arada L3 de atabilirsiniz. Evet. Bundan da çıkalım. Kritik bitirici de yaptık. Evet, enerjimizi de güzel bir şekilde harcamış olduk. Kingpin'i göstermek için efektif bir şekilde arkadaşlar. Bu da bizim 14. rütbe 4 şampiyonumuz oldu 6 yıldızlarda. Hiç pişman değilim yükselttiğime. Kingpin'den önce aslında Valkyrie'yi yükseltilir arkadaşlar ama ben bu Kingpin'i dün zar zor yükselttim yayında. Hiç altınım kalmamıştı. 22 altın falan kalmıştı ben bunu yükseltmeyi bitirdiğimde. Ve İzom hiç kalmamıştı zaten. İzoları sata sata anca ettirmiştim. Tamamen yani altın ve izo kıtlığı değil, yok bildiğiniz. Altın ve izom şu anda yok. İttifak macerasına bile şeyle giriyorum. Sadakatle giriyorum son bir yıldır belki veya birkaç aydır. Evet, şöyle Valkyrie'yi de göstereyim arkadaşlar.
Hala kopyalamaya çalışıyorum kristalden açarak Valkyrie'yi. Quicksilver bir kere açmıştım ama bir türlü kopyalayamamıştım. Uyandırmıştım o yüzden. Ve bilim uyandırma cevherim var bu yüzden. Pardon, beceri uyandırma cevherim var onu uyandırmak için. Bir sürü taşım var. 15. R4'ü kesinlikle Valkyrie'ye saklıyorum. Eğer ekstra bir R4 talep etmezlerse benden. Çünkü Kingpin benim birinci beceri R4'üm oldu. Nick Fury'yi de atabilirdim. Ama Kingpin tercih ettim ben. Nick Fury'yi savunmada daha çok kullanıyorum. Kingpin daha çok işime yarıyor saldırıda. Evet, sonra Valkyrie'yi düşünüyorum dediğim gibi. Diğer sınıflardan zaten bir sürü var R4. Thor Ragnarok R3 bu arada, R4 değil. Nemrut R4, Joe Fixit R4 falan bir sürü bilim ve Mystic R4'üm var zaten bir sürü. Aynı şekilde Kozmikler de öyle. Teknolar bil falan. Birazcık becerileri arttırayım diyorum. Evet, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kingpin, eğer siz de Kingpin yükseltmeyi düşünüyorsanız kesinlikle yükseltin derim ama önce kopyalayın. Kingpin'i kopyalamadan çünkü boyun eğdirme moduna zar zor girersiniz. Hem dövüşe öfkeyle başlamıyor hem de boyun eğdirme bitince öfke kazanmıyor. Çok zor girersiniz boyun eğdirmeye ve kesinlikle efektif olmaz. O yüzden en az 65 kopya olsun Kingpin'iniz R4 atmadan önce. O zaman çok etkili olur. Mükemmel bir şampiyona dönüşüyor o zaman. Ben Kingpin'in kopyalanana kadar asla kullanmazdım. Çünkü hiç etkili olmuyordu kopyasız olduğu için gerçekten. Yine tabii zayıflatıcı aldığınız yerlerde etkili olur ama kendi başına zayıflatıcı almadığı zaman hiç etkili olmuyordu. Şimdi o etkisini gördünüz yani boyun eğdirmeden çıkmıyor neredeyse. Hele 200 kopya olsa hiç çıkmaz. Katiyen çıkmaz. 200 kopya da yapabilirsiniz tabii de ama bence 65 yeter. Evet, uyandırma cevheri kullanmaya değer. Bu arada uyandırabilirsiniz ama biraz taş basmanız lazım. Ama bence kopyalamayı bekleyin derim. Evet, bu videomun sonuna geldik. Dediğim gibi anlamadığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.